Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte elimde görmüş olduğunuz North Pacific kamp sandalyesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle sandalyeyi bir hızlıca ben kurayım. Kurulumunu da hızlıca göstermiş olayım. Ondan sonra sandalyenin daha detaylı bir şekilde e, incelemesini yapalım. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Arkadaşlar sandalye hakkında ilk önce söyleyebileceğim şeyler, şuraları ilk başlangıçta takarken gerçekten de insan zorlanabiliyor. Ama ilk aldığımda daha çok zordu. Şimdi yavaş yavaş sanki e, esneme yapıp rahatlamış gibi bir hissiyat var ama e, yine de biraz zor takılıyor, onu söyleyeyim. Tabii ki de gergin olması gerekiyor. Belki de o yüzdendir. Öncelikle kumaşından bahsetmek istiyorum biraz. Kumaşı su geçirmez bir kumaşa sahip ve dayanıklı duruyor. Yani dokununca o yırtılmayacağını hissiyatını alabiliyorum. Filesi ise birazcık maalesef e, beni korkutuyor. Çünkü ben ilk aldığımda, belki ilk aldığımda e, öyle bir hasarı vardır bilmiyorum ama filelerinde birkaç yırtıklar gördüm. Şimdi gelelim iskeletine arkadaşlar. İskeleti alüminyum, demir değil ama oldukça da hafif bir sandalye alüminyum olduğu için. Sadece şunu söyleyebilirim, elli beş altmış kiloysanız, benim kadar zayıfsanız yani rahat rahat kullanırsınız. Eğer çok ağırsanız ve sağlam bir şey olduğundan hani e, emin olmak istiyorsanız gidin demir alın abi. Sonuçta onlar da yüz yirmi lira. En azından şu anki piyasası öyle. Ben bunu BİM'den aldım doksan liraya. Sandalye çok güzel. Diğer sandalyelere göre çok çok daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Rahat bir şekilde. Ee, o hangi sandalyelere kıyasladığımı sağda ve solda fotoğraflarını göstereceğim. Ee, onlardan daha güzel. Onu söyleyeyim. Çünkü isimleri bilmiyorum şu an o sandalyelerin. Hem taşıma konusunda daha iyi, hem de e, şu sırt bölümü daha rahat. Çünkü ben onlara baktığım kadarıyla onlarda e, sırt bölümü nasıl desem dik tutuyor insanı. Yani böyle rahat rahat yayılmasına izin vermiyor. Birazdan zaten üzerine oturacağım. Nasıl rahat rahat yayıldığımı görmüş olursunuz. Ben bir sandalye gördüm. Aynen bu tasarım. Sadece şuraya bir kat daha çıkmışlar böyle. Aynen buraya kadar yükseklik. Burada şimdi ben sadece sırtımı yaslayabiliyorum ama onunla işte biraz daha kafanı yaslayıp böyle uyku moduna geçebiliyorsun. O çok rahat olduğunu düşünüyorum. Onu da sağda veya solda fotoğrafını göstereceğim. Çok beğeneceğinize eminim fotoğrafını görünce. O da çok güzel. Arkadaşlar kısa süreli bir videoyu bölmem gerekiyor. Çünkü değinmem gereken bazı şeyler var. Hemen onları size aktarayım. Öncelikle ben arkadaşlar şöyle göstereyim. BİM'den yenisini aldım. Nasıl oldu onu anlatayım hemen. Geçenlerde BİM'e uğramıştım ve sandalyenin aynısını yine gördüm ve gözüme çarptı. Şu çantanın biraz daha farklı olması. Dikkatimi çekince bir bakayım kurayım dedim. Benimkinin tasarımı Birazcık daha farklı olanını yapmışlar. Yani filesinin yerleri değiştirilmiş ve filesi daha kaliteli bir üründü. Ve ben de bunu görünce tabii haliyle direkt çalışana söyledim ve çalışan sağ olsun yardımcı oldu bana ve iade edebilirsin, değişim kabul ediyoruz dedi. Çok sağ olsun tekrardan. Ve daha kaliteli bir ürünle değiştirdim. Aslında aynı üründür ama niyeyse e, tasarım farklılığı var ve kalite farklılığı da var. Bunu açıklamak istedim size de. Ve şöyle bir şey daha var arkadaşlar. E, bu Tamam, bu tasarım farklı, çantası farklı, işte içindeki file veya e, kalitesi farklı, anladım. Benim tasarımımdan bir tane daha vardı orada sandalye. Yani başka, benimki gibi olanlardan başka vardı orada ve onlarınkini de kontrol ettim fileleri ne durumda diye ve onların da filesi e, tamam e, benimki kadar dandik değil ama daha kaliteli. Yani şunu demeye çalışıyorum kısaca. Açıklayamadım belki ama kısaca birbirlerini tutmuyorlar niyeyse. Hani hepsi birbirinin aynı ürünü değil. Biri daha farklı, biri daha kaliteli, biri daha değişik. Yani anlayamadım, bana mı böyle denk geldi bilmiyorum ama e, benim tecrübelerim bunlar. Bunları da size aktarmak istedim. Yani demek istediğim şey şu, bence arkadaşlar yani doksan lira iyi, güzel bir fiyat ama hani böyle uğraşmaya gerek var mı acaba? Hani bunu size soruyorum. Hani siz yorumlarda aşağıda belirtebilirsiniz. Bence gerek yok. Hani eğer büyük bir şehirde oturuyorsanız ve internette böyle e, demir olanları, zaten sağda ya da solda yine gösteririm onları. Hani demir olan ve yüz yirmi lira fiyatı olan bir sandalye var. Eğer onu hani mağazasında görüp test edebilirseniz büyük ihtimal onlar daha kaliteli gibi duruyorlar. Veya daha çok satın alınıyor onlar diye düşünüyorum. Ee, en azından ben de araştırdığım kadarıyla YouTube'da orada burada daha çok o sandalyeyi kullanıyor insanlar. Yani bununki gibi böyle sorunlar çıkacağını sanmıyorum diye düşünüyorum. Yani emin değilim aslında ben de. Eğer BİM'den alacaksanız e, bence bir dokunun elinizde, bir filenin kalitesini anlamaya çalışın. Yani bence sandalye alınabilir ama işte böyle bir sorun olmasa, hani biri farklı biri farklı daha iyi olurdu. Ee, ve bir güven hissettirmedi. Ha bu arada bu sandalyenin arkadaşlar bir de alüminyumu niyeyse daha sağlam geldi. Oturunca bükülme yaşamıyordu. Yani esneme yaşamıyor. Ve ben buna otururken daha rahat hissediyorum kendimi. Yani nasıl anlatayım? Rahatlık konusunda aynalar ama güvende hissettiriyor. Diğeri kırılacakmış gibi bir hissiyat vardı ya da bükülecekmiş gibi. Biraz korkarak e, oturuyordum. Bunda ise rahat rahat oturabiliyorum. Öyle bir e, hissiyat vermiyor insana. Ve seksen kiloluk bir kişiyle oturtturdum. seksen doksan kiloluk. Onda da yandan bakınca o eğrilik falan olmadı. Yani esneme olmadı. Yani daha kaliteli gibi geldi bana. Ben değiştirdim bunu o yüzden. Ha, diyebilirsiniz ki ya ben buna bu parayı vereceğim, iyi güzel de ya üzerine işte otuz kırk lira daha koyarım. İşte kalitesini alırım abi, ne uğraşacağım diyebilirsiniz. Haklısınız da. Gidin alın ama e, onların filelerini de kontrol etmek lazım ya da kumaşlarını da e, kontrol etmek lazım. Eğer mümkün olabiliyorsa elinize test ederek alın. Mümkün değilse artık hani iade etme olayları falan varsa alın, deneyin, bakın, sonra iade edin. Eğer yapabiliyorsanız. Yani arkadaşlar biraz karpuz seçer gibi almış gibi olduk ama sandalyeyi e, maalesef ki böyle. Hemen şimdi size e, bunu göstereyim bir de.
Yani şöyle bir bakınca demirine, pardon alüminyumuna e, aynı gibi geldi. Ama niyeyse işte dediğim gibi esneme yapmıyor. Daha sağlam. Bir farklılık olarak şu e, yere basan ayakları uçlarındaki plastik bir farklı geldi bana. Diğerinde de aynı mıydı tam hatırlamıyorum aslında da. Yani sanki biraz daha farklı gibi. Yani iskeleti aynı gibi duruyor ama dediğim gibi daha sağlam. Yani esneme yapmadı en azından diğerine göre. Çünkü diğerinde e, bu neydi ismi? Kumaşı taktıktan sonra oturmasan bile bir e, zorlanıp böyle esniyordu bu bölümlerinden. Şu bölümlerinden. Neyse bunu bir bırakayım. Bu da filesi. Filesini yakından göstereceğim arkadaşlar size. Ee, bu da kumaşı işte. Bunu şimdi bir takayım, takılı halde göstereyim size. Bu şekilde. Yani tasarımı gördüğünüz gibi daha farklı. Yanlarda bak filesi var. Şu bölümlerde filesi var. Aslında şurada da filesi olması iyi olurdu. Ee, sonuçta hani sırtımız terlediğinde burada file olması havalandırması anlamına geliyor. İyi bir şey tabii ki de ama çok da ona takılmadım ben. Ben dayanıklılığına takıldım. O yüzden işte sorun etmeden aldım bunu. Ve bir de arkadaşlar bu yeni aldığım sandalyenin e, şu bölümleri daha kolay takıldığını gördüm. Onu da buradan belirteyim. Öyle. Sandalye böyle. Güzel. Bayağı da rengini de sevdim bu arada. Hani siyah file olması daha hoşuma gitti. Arkadaşlar olabildiğince sandalye hakkında yaşadığım sorunları ve tecrübeleri aktarmaya çalıştım sizlere. Umarım bir şekilde gözünüzü açabilmişimdir bazı konularda. Bu kadar da arkadaşlar anlatacaklarım. İsterseniz gelin şimdi videonun geri kalanına devam edelim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kamp sandalyesi hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım her şeyi anlatabilmişimdir sizlere. Ee, bana destek olmak istiyorsanız aşağıdan beğenebilir ve e, kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.